Merhaba canlar, ben Samara. Bugün tarotun sıfır numaralı kartı Joker'den konuşalım istiyorum. Joker kartı yeniliklerin, bilinmezliklerin, yeni fırsatların, hiç beklenmedik sürprizlerin, maceraların habercisi bir karttır. Peki biz bunun içinden neyi seçip konuşalım? Değişimden, dönüşümden, o belirsizlikten, yenilikten konuşalım istiyorum. Değişim, dönüşüm, bilinmezlik deyince ne hissediyorsun? Sen de bu kelimeler nasıl hisler uyandırıyor? Bir bakabilir misin şöyle içine doğru? Heyecan mı var? Merak mı var? Yoksa bir kaygı, böyle hafiften bir korku mu oluşuyor? Değişim ve bilinmezlik deyince sen de önce bunu bir gözlemle. Şimdi bazı şeyler hep kalsın orada istiyoruz. Yani öyle çok seviyoruz ki onların hayatımızdaki varlığını, onlar orada kalsınlar. Ama bazıları da aman gitsin bu artık, yani bu değişsin artık diye böyle içinde duramadığımız alanlarımız, olgularımız da var. Fakat bakıyoruz ki aslında kontrol tam olarak bizde değil. Değişime baktığınızda büyük üstadlar söylemiş, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diye. Gerçekten öyle. Aldığın bir nefesi bile bir daha alamıyorsun. Her aldığın nefes farklı bir nefes. Ee, yaşamın döngüsüne bakıyoruz. Doğuyoruz, yaşıyoruz, ölüyoruz. Bu döngünün içinde aynı kalmak mümkün değil. Aynı yaşta kalmak, aynı histe kalmak, o duyguların değişimi. Bir gün çok kederli oluyorsun. Gerçekten büyük bir acıyla sınanmış oluyorsun ama geçiyor, değişiyor. Biz, yaşam döngüsü, çok sabit olduğunu zannettiğimiz o yerinde duran taş bile zaman içerisinde değişebiliyor. Ee, bazı değişiklikleri çok kolay gözlemleyebiliyoruz ama bazılarının e, uzun zaman içerisinde fark, fark edebiliyoruz değiştiklerini, e, değiştiklerini. Ay, konuşamadım. <laughs> Yani her an bir e, değişim söz konusu. Bunu kabullendiğimizde, belirsizliğe bu değişim noktasından baktığımızda, bunu kabullendiğimizde, değişimin her an var olduğunun bilincinde olduğumuzda belirsizliğe karşı biraz daha nazik, biraz daha belki merakla yaklaşabiliriz. İnsan güvenli alanında kalmak istiyor. Hep orada, e, bilinçaltı da hep orada bulunmak istiyor. Şimdi bir üniversitede bir bölüme girmişsin. Baktın gördün artık sana uygun değil. Bölümü değiştirmek istiyorsun. Ama bardağı boş tarafından görüp şimdi o bölüme geçersem ne olur ya onu da sevmezsem aileme ne diyeceğim gibi kaygılarla o korkunun bizi yönetmesine müsaade ediyoruz. Ya da gerçekten artık geçirgenliğini kaybetmiş, birbirlerine bir şey veremeyen çiftler o evlilikte veya beraberlikte, o partnerlikte kalmayı seçiyorlar. Belki maddi kaygılarla, belki Yeni çıkacakları yolun o bilinmezliğinin getirdiği korkularla aslında tabanda istemedikleri o yerde kalmayı seçiyorlar. Bu da bir süre sonra özbenlikle aramızda e, sorunlar oluşturmaya başlıyor. Beceriksizliğimizle ilgili kendimizi yargılamaya başlıyoruz. Ama yenilikte bir e, heves, yeniliğe karşı, o bilinmezliğe karşı bir e, merak duygusuyla ve değişimin zaten var olduğu, bunu durduramayacağımız, buna direnç gösteremeyeceğimiz bilgisiyle hareket edebilirsek her şey biraz daha kolay akabilir. Bilinçli farkındalık ve bu belirsizlik hissine yaklaşım halimiz e, biraz daha pozitif taraftan olursa her şeyin çok daha kolay akacağını, o umutla baktığımız geleceğin gerçekten bizi çok daha iyi noktalara taşıyacağını gözlemleyebiliriz. Ee, tabii ki sıfır altı yaşında bize yazılmış kodlar var. Ee, o zamanlarda özellikle. Ee, ve ergenlikte ve ilerleyen yaşlarda biz o kodları kullanmaya devam ediyoruz. Buna doz tabanlı bir sistem olarak bakalım. Sanki e, zihnin otoyolları var, alışık olduğu, oradan e, gitmekte e, alışık olduğu yollar bunlar. Otoyollar gibi düşünün, sıklıkla geçilen yollar. Bu kodlar, bu doz tabanlı program küçük yaşlarda e, oluşuyor ve biz sürekli olarak zihnin alışık olduğu yoldan, işte o kendini yargılamak, işte o değişime karşı korku geliştirmek, bilinmezliğin getirdiği kaygı gibi konular bu otoyollar. Ama biz bilinçli farkındalıkla zihnimizi gözlemleyerek, e, değişimin zaten var olduğunu hazmederek, kabul ederek, algılayarak kendimize tali yollar oluşturabiliriz. Ve bu tali yollardan geçtikçe geçtikçe, bu aritmetiği yaptıkça, bu farkındalık alanına ulaştıkça o zaman o tali yollar bizim otoyollarımız haline gelebilir. Joker kartının mucizesi değişime açık olmak olabilir. Bundan daha iyi ne olabilir? <laughs> Görüşürüz başka videoda.